Sayın Rektörüm, saygıdeğer öğretim üyeleri, değerli konuklar, sevgili öğrenciler. Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Endokrinoloji Bilim Dalı tarafından düzenlenen 14 Kasım Dünya Diyabet Günü etkinliğine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saygıdeğer misafirler, şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizin aziz hatırası anısına saygı duruşu, ardından İstiklal Marşımızla birlikte söylemeye davet ediyorum. Saygıdeğer misafirler, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Üniversitemiz Tıp Fakülteleri Hastaneleri Başhekimi Profesör Doktor Sayın Fatih Horozoğlu'nu davet ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Rektörüm, kıymetli misafirler, çok değerli hastalarımız ve onların aileleri ve değerli basın mensupları. Ülkemizde Sağlık Bakanlığı öncülüğünde ve üniversite hastanelerinde her yıl diyabet ve diyabetin önlenmesine yönelik bilgilendirici kampanyalar yürütülmektedir. Bu kapsamda 14 Kasım Diyabet Günü dolayısıyla düzenlediğimiz etkinliğimize hoş geldiniz. Dünyada yaklaşık 400 milyona yakın kişi diyabet sebebiyle tedavi görmekte. 2035 yılına kadar bu rakamın 600 milyona yaklaşması öngörülmekte. Ülkemizde de 9-10 milyona yakın diyabet hastamız bulunmakta. Bunlardan 30 bini tip 1 diyabet hastası olan çocuklarımızı oluşturmakta. Tip 2 diyabet %80'i önlenebilir. Sağlıklı yaşam koşullarına riayet edildiği takdirde önlenebilir bir halk sağlığı sorunu.
Konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Fatih Altun'un kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Rektörüm.
Sayın Dekan Yardımcım, Sayın Başhekimim, Başhekim Yardımcılarım, saygıdeğer öğretim üyeleri, sevgili velilerimiz ve sevgili geleceğin umudu olan, geleceğin hakikaten bu ülkenin daha ileri gitmesinde katkı sağlayacak gençlerimize, çocuklarımıza Erciyes Üniversitesi'nin düzenlemiş olduğu 14 Kasım Diyabet Günü'nde beraber olmaktan çok mutlu olduğumu ifade ediyor. Herkese hoş geldiniz, şeref verdiniz demek istiyorum.
Bizler de bir anne baba olarak, veli olarak tabii ki çocuklarımızın beslenmesine elimizden gelen üstün gayreti göstermeye çalışıyoruz. Ancak günümüzde üretilen birçok tüketim ürünlerinin çok ciddi olarak denetimlerden geçtiğini ama denetimden geçmekle birlikte bazı ürünlerin hakikaten çok dikkatli, sınırlı tüketilmesi gerektiğinin farkında olmak zorundayız. Onun için hakikaten süreçte bizlerin çocuklarımızın beslenmesinde nasıl ki okumanın bir önemi var ise beslenmenin de ben bir o kadar önemli olduğu düşüncesinde olan bir veli olarak karşınızda konuşuyorum. Tabii günümüzde bakıldığı zaman çocuklarımızın bazı sevdikleri yiyecekler üzerinden hareket etmek de işin başka bir boyutu olmakla birlikte gelişen teknolojiyle beraber aslında çocukların uzun süreli bilgisayarda bağımlı kalmaları, bunlar maalesef hem ruhsal olarak hem biyolojik olarak bütün sistemine rahatsızlık vermekte ve maalesef çok da uygun olmayan hastalıkların ortaya çıkmasını sağlamaktadır. Diyabet çok dikkat edilmesi gereken, dikkat çekilmesi gereken bir rahatsız olarak baktığımızda artık günümüzde çok küçük yaşlardaki çocuklarımızda bile ortaya çıktığını görmekteyiz. Onun için ben başta üniversite Tıp Fakültesi Hastane Yönetiminin böyle bir farkındalık oluşturması vesilesiyle bu programı gerçekleştirmesi çok önemli ve gerekli olduğunu düşünüyorum. Umarım daha sağlıklı nesiller yetiştirmek anlamında daha dikkatli olarak gayret içerisinde olmamız gerektiğine bir küçük de katkı sağlayacak bir program olmasını ümit ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyor. Herkese saygılar sunuyorum. Sağ olun.
14 Kasım Dünya Diyabet Günü konulu konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Endokrinoloji Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sayın Nihal Hatipoğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Sayın Rektörüm, Sayın Dekan Yardımcım, Sayın Başhekimim ve Başhekim Yardımcılarım ve idareci arkadaşlar. 14 Kasım Dünya Diyabet Günü kutlamasına hepiniz hoş geldiniz. Ben burada bir ekibi temsilen bulunuyorum ve yaklaşık 1-1,5 aylık bir sıkı çalışmanın sonucu olarak bu programı tamamen gönüllülük üzerine tertip ettik. O yüzden günün asıl kahramanları diyabetli çocuklarımız ve ailelerimiz. Sizler de tekrar hoş geldiniz. Sizin için buradayız. Şimdi ben... Teşekkürler.
Birkaç mesajım olacak benim günün anlam ve önemiyle ilgili. Uzun zamandır biz Diyabet Derneği olarak bunu hastalık olarak adlandırmıyoruz. Diyabetli çocuklarımız, diyabetli gençlerimiz diyoruz. Şimdi elbette ki hiçbir sağlık çalışanı, hiçbir doktor, hiçbir hemşire diyabetli bir çocuğun yaşadıklarını, o ailenin üzerindeki yükleri sizin anladığı kadar anlayamaz. Mümkün değil. Bunu bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. 500 milyondan fazla diyabetli var. Bunların 100 yıllık takipleri var. Bu hastayla ilişkiyi ve bu ilişkinin sonuçlarını çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla diyabeti birkaç yerde de buna rastlamışsınızdır. Evinize sonradan gelen çocuğunuzun bir arkadaşı olarak görmenizi sizden bir süreliğine rica edeceğim. Bu öyle bir arkadaş ki hiçbir zaman çocuğunuzu bırakmayacak. Gece gündüz hep onunla ve bir ömür boyu bir arkadaşlık yapacak. Yani tıpkı yapışık ikizlik gibi bir durum. Şimdi bu yeni gelen çocuğunuz, çocuğunuzun bu yeni arkadaşı sağlıklı yaşamayı çok istiyor. Ve bunun kurallarını da çok iyi biliyor. Sizden sürekli olarak sağlıklı beslenmeye özen göstermenizi istiyor. Az önce Sayın Rektörüm söyledi, bir dolu bombardımana maruz kalıyoruz sağlıksız yiyecekler konusunda. Hassas davranılmasını istiyor. Her sağlıklı çocuğun sağlıklı büyüyebilmesi için yapması gereken egzersizin düzenli yapılmasını istiyor ki bunda da bir sürü tuzaklar var, ekranlar var, bilgisayar oyunları var. Buna rağmen düzenli egzersiz yapılsın istiyor. Düzenli doktor kontrolü istiyor.
Saygıdeğer misafirler, şimdi Üniversitemiz Kore Dili ve Edebiyatı Bölümü öğrencilerinin hazırladığı yelpaze dansı gösterisi ve müzik dinletisi sizlerle.
What's wrong? 듯이 난 너를 자극해. 완전 설렌 듯이 내 부분 맘에 터질 듯해. 내 맘대로 live. 거침없이 Shake it, you know, 넌 내게 달려있던
Günün anısına öğrencilerimizi çalıştıran değerli hocalarımıza çiçek takdimi olacak. Çiçeklerini almak üzere Üniversitemiz öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Hatice Köroğlu Türközü ve araştırma görevlisi Sayın Candan Giray'ı sahneye davet ediyorum.
야, 누가 내 수저 더럽대? I don't care. 마이크 잡고 수저 여러 개 버럭해. 다 못 익은 것들 새끼 여러 개 거듭해서 씹어 죽겠어 매일 저녁에. World business 핵심 섭외 1순위 매진 많지 않지 클래스까지 만기 동향의 아침 맛집 마이크 번지 마이크 번지 clap clap 전진. 난 알고가 알겠지만 I'm fine sorry. 미안해 dear boy, 미안해 worldwide. 아들이 너무 잘 나가서 미안해 엄마. 대신해줘 네가 엄마 켜줘 우리.
네가 필요할 때 나를 불러줘. 언제부터 달려갈게. 밤에도 좋아, 밤에도 좋아. 언제부터 달려갈게. 많은 사람들이 나를 물으면 학생한 나이에는 보겠지만 언제나 나를 불러준다면 무조건 달려갈 거야.
삼색 조명이 회색 주위에 서있어 괴롭히지 마. 붉은색 푸른색 그 사이 3초의 짧은 시간 노란색 빛을 내는 저기 저 신호등이 내 머릿속을 더 불어버려. 내가 빠른지도 느린지도 모르겠어. 그저 눈앞이 샛노랄 뿐이야.